Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Halil Çadırcı, kişisel blogum için hazırlamış olduğum eğitim videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle PHP'de Session ve Cookie olaylarını öğreneceğiz. Ben bir klasör oluşturmuştum trial adında, www klasörümde. Hemen onun içerisine bir oturum diye bir sayfa oluşturuyorum, oturum.php ve HTML taglarımı yazıyorum. Pardon arkadaşlar. Burada nasıldı ya? Hemen HTML5 kodlarımızı yazdık. Tarayıcımızda da açalım sayfayı. Localhost ne diyeceğiz? Trial oturum.php. WAMP'ımız açık değil arkadaşlar. WAMP server'ı da açalım. WAMP server açtık. Hala yeşil olmadı. Bekliyoruz ve şimdi tamam. Sayfamız açıldı arkadaşlar. Title'ımızı değiştirelim önce. Oturum diyelim. Öncelikle arkadaşlar session ve cookie arasındaki farkı söyleyeyim. Yani <clears throat> birçok fark var. Misal session PHP'nin bir fonksiyonu ama cookie öyle değil. Direkt tarayıcının çerezleri arasında saklanıyor. Ama en temel fark, yani bizim görebileceğimiz, bize etki eden fark, session'da süre belirlemiyoruz arkadaşlar. Yani ne zaman tarayıcı kapanırsa o zaman session'ımız bitiyor veya da session destroy metoduyla biz kendimiz tüm session'ları silmiş oluyoruz. Cookie'de ise öyle değil arkadaşlar. Belirli bir süre belirleyebiliyoruz veya hiç süre belirlemezsek o cookie silinene kadar devam ediyor. Hemen örneklerle açıklayayım arkadaşlar. Hemen PHP kodlarımızı yazalım. Öncelikle bir cookie oluşturalım arkadaşlar. Niye? Cookie'leri set cookie fonksiyonuyla oluşturuyoruz arkadaşlar. İlk parametresi ismi olacak. Ne diyelim? İlk cookie'miz diyelim ve değerine de ben sitemin ismini yazıyorum. Şimdi bunu bir de yazdıralım arkadaşlar. Nasıl yazdıracağız? Echo diyeceğiz. Dolar alt tire cookie, içerisine de cookie'mizin ismini yazıyoruz.
Bakalım çalışacak mı arkadaşlar? Hayır, çalışmadı. Böyle bir cookie'nin olmadığını söylüyor. Ama var arkadaşlar. Şimdi tekrar yenilediğimizde geldi arkadaşlar. Nedeni de ilk sayfa yenilediğimizde cookie oluşturdu. Ama tabi o oluştuğu anda yok bizde. İkinci yenilememizde ise geldi. Şimdi cookie ile başka ne yapabiliriz? Birçok şey yapabiliriz. Misal bir kullanıcıyı arka planın siyah olmasını ister. Bunu kayıtlı bırakabiliriz. Misal onu yapalım şimdi. Nasıl yapacağız? Burada style kodlarımızı oluşturalım. Ne diyelim? Body background diyelim ve burada PHP kodlarımızı echo diyelim. İlk cookie'mizin değerini yazdıralım. Değeri de bir renk olsun arkadaşlar. Red olsun. Şu anda gelmedi. Neden gelmedi? Echo da yapmadı. İlk cookie, değeri de bu olacak. Set cookie dedik. Tekrardan yenilediğimizde geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arka plan kırmızı oldu. Peki tarayıcıyı kapatıp açtığımızda olacak mı? Tekrardan bir deneyelim. Localhost trial oturum.php'ye girdik. Gördüğünüz gibi tekrardan yenilediğimizde arka plan kırmızı oldu. Buna bir süre verelim arkadaşlar. Süreyi de arkadaşlar bir parametre daha girerek yapıyoruz. Time fonksiyonunu kullanıyoruz. Time artı diyoruz. Ne diyelim? 10 saniye olsun. Bir deneyelim bakalım. 10 saniye sonra cookie'miz silinecek mi? Devam etti. 1, 2, of, bakalım silecek mi cookie'yi? Tabi arkadaşlar, pardon. Buradan bir kere cookie oluşturduktan sonra silmemiz gerekiyor. Silelim. Şimdi 10 saniye boyunca bakın devam edecek. Yenileyelim. Gitmedi. Ve 10 saniye geçtiğinde arka planımız gitti. Kaynağı da görüntülediğimizde çok farklı bir hata alıyoruz. Yani bu cookie olmadığından dolayı sorun da çıkarmaz zaten. Bu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi bir de session oluşturmayı göstereyim. Session oluşturmak için arkadaşlar sayfanın en üst kısmında session start dememiz lazım.
start diyorum. Ve session'lara değer verebiliyoruz arkadaşlar. Misal bunda da farklı bir uygulama yapalım. Giriş yapan kullanıcının ismini merhaba misal nokta nokta isim yapalım. Metodumuz metot post olsun. Input type'ı text, name'i isim olsun. Placeholder adınız, input type'ı submit olsun. Value giriş diyelim. Tabi bu yani önemli bir giriş uygulaması değil. Sadece bir ismini girecek. Action'ı da aynı sayfada olduğu için yapmamıza gerek yok. Ne diyelim? PHP kodlarımızı oluşturalım. <clears throat> Diyelim ki if isset, eğer post işlemi olmuşsa ne yapsın bize? Echo ile postla gelen isim değerini yazdırsın ve başına da merhaba diyelim. Merhaba. İşte hangi ismi girirsek olacak. Burada bir name ekleyebiliriz. Name diyelim. Giriş giriş diyelim. Ve sayfamıza bakalım. Ben İbrahim gireyim misal. İbrahim giriş dedik. 0 dedi bize. Postla gelen bir isim değeri yok mu arkadaşlar? Bakalım. Postla gelen giriş isim echo yapmışız. Metodumuz post. Action vermeye gerek yok zaten de. Merhaba. Bunu demişiz. İsim demişiz. Bir hatamız yok gibi duruyor ama. Merhaba post 0 yazdırıyor bize. Kaynağı zaten görüntüleyemedik. <clears throat> Pardon. Devam edelim arkadaşlar da. Bu neden böyle yaptı? Postla gelen Zannetmiyorum da öyle bir hata olsun. Yani 0 yazması çok mantıksız. Bakalım else mi dönüyor acaba ya? Else de else diyelim. Sallama bir şeyler yazalım. 0 yazdırıyor bize. Abi bir hatamız var da. Isset demişiz. Postla gelen giriş diye bir değer varsa giriş name'i giriş input, hata ne olabilir acaba ya? Isset demişiz. Merhaba echo demişiz. Falan falan. Bunu bir silelim bakalım. Bu şekil yapalım bakalım. Hep sıfır yazdırıyor yani. Merhaba da yazdırmıyor ki bu. Merhaba yazdı. Demek ki, pardon arkadaşlar, nokta koyacağız tabii ki de. Çok özür diliyorum, ben C Sharp'ta kullandığımdan dolayı okulda. Hemen girişte ekleyelim. Buraya artı yapmışım. Nokta olacak o. Misal İbrahim diyelim. Giriş yaptığımızda merhaba İbrahim dedi. Şimdi burada session'ı nasıl kullanabiliriz? Misal giriş başarılıysa deriz ki session'da da değerleri bu şekilde aktarıyoruz arkadaşlar. Misal user name deriz ve eşittir. Buna eşitleriz. Ardından nasıl bir şey yapabiliriz? Bir sayfa daha oluşturalım bu örneği anlayabilmeniz için. Sayfa 2 diyelim nokta PHP. Burada da hemen session start diyelim. Start dememiz gerekiyor arkadaşlar. Verileri, çerezleri alabilmemiz için. Ve ne diyelim? Burada echo merhaba yazdıralım. Merhaba artı ne diyeceğiz? Yazdırmak için de session diyoruz. Ve buradaki değeri username'miş galiba. Evet, gördüğünüz gibi böyle. Bunu yazdırmayalım ve bizi header fonksiyonuyla ne yollasın? Sayfa 2.php'ye yollasın. Sayfa 2'deyim. Evet. Şimdi tekrardan bir yollayalım. Bu Bu da olmadığı için hep yazdırıyor. Buna gerek yok. Ne diyelim? Çadırcı İbrahim diyorum ben. Giriş yaptık. Sayfa 2.php yok diyor. Sayfa 2.php var. Yanlış bir yerde oluşturduk galiba. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın. Diğer klasörün içerisinde oluşmuş. Bunu kapatalım. Yeniledik. 0 değerini döndürdü bize. Username isim demişiz. Şimdi tekrardan bir yollayalım. Bakalım. Giriş yaptık. 0 dedi bize ya. Pardon, yine artı kullanmışım bugün, çok fazla <laughs> hata yaptım. Gördüğünüz gibi merhaba Çadırcı İbrahim yazdırdık. Bu şekilde her işlemi yapabiliriz arkadaşlar. Yani sayfalarda dolaşırken bu session'ımız silinmez. Ama tarayıcı kapanıp açıldığında bu silinecek, göstereyim. Mesela kapattık. Artık şu anda o silindi. Gittiğimizde sadece merhaba yazdı. Username diye bir değişkenin olmadığını bize söylüyor. Tanımsız diyor. Session ve cookie derslerimiz bu kadar arkadaşlar. Yani anlamadığınız bir nokta olursa sistemden veya kanalımdan benimle iletişime geçebilirsiniz. Zaten zor bir olay değil. Gördüğünüz gibi session'u start dememiz gerekiyor. Tek önemli noktadan biri bu. Değer atarken bu şekilde. Yazdırırken de yine aynı şekilde bu şekilde yazdırıyoruz. Cookie'de set cookie fonksiyonu ile oluşturuyoruz ve time değeri atıyoruz. Cookie'de arkadaşlar bir şey daha göstereyim. Cookie'yi biraz hızlı geçmiştik. Bunu da silelim. Misal set cookie dedik. Bir gün diyelim. Değeri bir gün olsun. Bir gün kalacak olsun içeriği de ve time artı 24 çarpı 60 çarpı 60 yaparsak bu cookie'miz bir gün boyunca değeri saklanır bu cookie'nin. Yani bu şekilde bir gün boyunca bu cookie'ye ulaşabiliriz. Değerini de Türkçe karakter kullanmayalım. Bir gün diyelim. Ne diyelim? Echo cookie bir gün diyelim. Ve değerini yazdıralım.
Neydi değerim? Oturum.php'ydi. Gittik, gördüğünüz gibi bir gün kalacak. Bu bir gün boyunca silinmez arkadaşlar. Peki yanlış bir cookie oluşturduğumuzda bir gün boyunca beklememiz mi gerekiyor? Tabii ki de hayır. Nasıl yapacağız? Tekrardan bunu eksi yapacağız. Artı yerine eksi koyduğumuzda gördüğünüz gibi cookie'yi de silmiş olduk. Son olarak bunu da Allah'tan unutmadım. Zaten bugün çok hata yaptık. Dediğim gibi bana kanalımdan ve sitemden ulaşabilirsiniz. Hepinize kolay gelsin. İyi günler.